You know, we were naturally. Where are you now? Atlantis, under the sea.
Herkese merhaba arkadaşlar, Saksafoncu Baba kanalına hoş geldiniz. Ben Ayberk. Bugün sizlerle deneme çekilişi yapacağım. Bu çekilişi de e, asıl olan çekilişle değiştir, e, eşleştireceğim. Yani eşleştireceğim derken e, videoyu birleştireceğim. E, şimdi isterseniz çekilişimize başlayalım ve bu arada birkaç tane arkadaşımızı diskalifiye ettim. Abone olup ve like atmamışlar. Biliyorsunuz ki abone olup ve like atarsanız e, çekilişi, çekiliş geçerli olacak demiştim. Seçin yazmışım. Ha, abone olup like atarsanız geçerli olacak demiştim. Ama bunu dikkate bile almamışlar. Direkt katılıyorum yazmışlar. Ee, eğer takipte kalırsanız daha çok e, çekilişler gelecektir. Bundan emin olun. Ee, şimdi hemen çekiliş, çekilişimizi yapalım. Ee, seçilecek asıl talihli sayısı bir yaptım. Şuradan yirmi elli yapıyor. <laughs> Seçilecek yedek talihli sayısı bir. Yani diğer e, çekilişe katılacak olan, yani kazan, kazananla e, irtibata geçemezsem e, yedek talihliyi e, seçeceğim. Şimdi çekilişimizi yapıyoruz. Yaptım. Asıl talihliler Furkan Yaşar. Yedek talihli Utku Dönmez isimli arkadaşımız olmuş. Ee, bunları deneme çekilişinde kutluyorum. Asıl çekiliş daha sonra olacak. Ee, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, şimdi asıl çekiliş yapacağım. A K kırk yedi seçkin yapım fabrikadan yeni çıkmış asıl çekilişi yapacak diyordu. Ee, <laughs> arkadaşım mesaj attı. Ee, şimdi asıl çekilişi yapacağım. Bakalım hangi talihli olacak A K kırk yedi seçkin yapım fabrikadan yeni çıkmış silahın sahibi. Çekilişi yapa basıyorum ve ya, e, çekilişi yapa basmadan önce eğer bunun gibi video istiyorsanız, yani çekiliş videoları istiyorsanız aşağıda like atıp ve yorumlara e, görüşlerinizi bildirirseniz çok mutlu olurum ve e, böyle çekiliş videoları daha çok gelir diyorum ve hemen çekilişi yapa basıyorum. Aa, <laughs> abi.
Yapma be. O zaman şöyle bir şey yapayım. Burada kendimi de ekleyeyim. Fatih de varmış lan. Buraya kendime de ekledim. İnşallah asıl çekiliş olacak ve çekiliş yapıyoruz. Evet. Asıl talihliler yani kazananımız Arda Kalender oluyor. Eğer Arda Kalendar'la irtibata geçemezsek yedek talihli, talihli olarak komedyeniste gidiyor. Ee, A K kırk yedi seçkin yapım fabrikadan yeni çıkmış silahımız. Hayırlı uğurlu olsun Arda Kalendar'a diyoruz. Ve bu videoda burada bitiyor arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.